Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2013'te rastgele takımlarla maç yapacağız. Hadi videoya geçelim. 5'e kadar saydım ve rakibimiz bu. Ben de Hırvatistan oldum. Neyse, ben hemen bir takıma bakayım. Oha, bu ne?
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Evet. Böyle miydi yani bu? Bu kadardı. <laughs> Evet, takımımız hazır. Hemen bir de taktik ayarı yapalım. Güzel, tam istediğim. Şöyle bir de genel ayarları göstereyim size. Süperstar'dayız. Hadi bakalım başlayalım. Evet, Kamil Ocak Stadyumu. Mücadele başlıyor. Brandao'nun vuruşuyla başlayacak. Ve başladı Clement. Lemoine. Clark. Aubameyang. Clark. Aubameyang'ın önüne doğru. Aubameyang içeriye doğru girdi. Sırna. Dur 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 dur. Corluka Rakitic. Verdi Sırna. Rakitic. Rakitic. Çok iyi. Daha düz top sürmeyi bilmiyoruz. Oo, <laughs> çok iyi müdahale. Şimdi Mollo. Mollo. Sırna'nın güzel müdahalesi ve korner. Modric sen de yapma. Of, dışarı gitti. Pletikosa. Pletikosa ileriye doğru yolladı. Mandzukic indirdi. Sırna. Sırna Rakitic'e. Rakitic. Verdi Modric. Modric. Bu maç bizim gol maçımız Modric mi olacak yoksa? Brandao. Brandao. Shinfield. Kohade. Shinfield. İşte bu. Aferin oğlum, sen busun. Modric. Verdi Mandzukic'in önüne doğru. Kamyon Mandzukic. O bayağı iyi lan. Kıvrak bir adam. Sırna. Sırna geçti. Verdi şimdi Mandzukic'e, geçmiyor top. Hadi Perin. Brandao'ya. Stricic. Mandzukic. Kohade. Lemoni. Lemoine. Mollo. Brandao'nun önüne nefis pas. Brandao. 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 Girdi ceza sahasına. Vuruş kaleci. Seken top dışarıya gitti.
<laughs> Allah. Çok kötü kullandım. Ha, iyi. Sına. Badelj. Modric. Modric. Topu geçmedi. Aubameyang. Cleric. Faul mü? Ha iyi. En azından faul vermemiş. Lemoine. Aubameyang. Cleric. Perisic kay. Oğlum o ne? Aubameyang. Strinic. Çok iyi müdahale. Şimdi Modric. Ama Kohade. Brandao verdi Aubameyang'ın önüne. Aubameyang. Helal. Mollo. Joe Hart. Evet. Pletikosa. Verdi şimdi Rakitic. Rakitic bıraktı Sırna'ya. Sırna. Hızlı geliyoruz. Sırna. Sırna bıraktı Rakitic'e. Rakitic Mandzukic. Mandzukic Rakitic. Oradan Sırna. Sırna verdi pası. Veremedi pası. Kohade. Clement ve ilk yarı sona eriyor. 0-0 berabere. Hadi bakalım. Mandzukic başlıyor. Mandzukic başladı. Jelavic. Sırna. Mandzukic. Rakitic'in önünde çok kötü pas. Mollo. Mollo. Badelj gönderdi. Brandao. Brandao. Corluka. <laughs> Badelj. Verdi Rakitic. Rakitic bıraktı Badelj. Badelj de. Jelavic. Jelavic. Rakitic. Uzaklardan dışarıya gitti top. Gelişine güzel vurdu ama Rafir. <laughs> Horoz up. Günaydın dedi arkadaşlar size. Günaydın. Lemoine. Badelj. Ama Modric'in faul yaptığını söylüyor. Lemoine. Brandao'ya doğru indirdi. Çok iyi. Badelj. Badelj. Perisic'in önüne çok iyisin oğlum. Aubameyang. Modric. Hoca bir git ya. Rakitic. Alamadık. Brandao çok kötü vurdu iyi ki. Yani kaleci de mal gibi baktı, az kalsın. Yiyorduk. Clark topun başında. Aubameyang'a doğru. Tamam Oros sensin ya. Ve yiyoruz.
Kim lan bu?
Aubameyang. Jelavic. Verdi şimdi Strinic. Brandao. Strinic. Corluka. Oğlum sende niye hiç yok lan? Perin. Mandzukic alamadı. Clement. Badelj. Modric. Modric. Modric sert vurdu Strinic. Perisic şimdi. Perisic bıraktı Strinic. Strinic çek topu. Strinic
Ananı avradını bilmem ne yapayım sen.
girdi ceza sahasına ama olmuyor. Modric. Aubameyang. Aubameyang hiçbir şey yapamıyoruz. Hadi lan. Perisic bıraktı şimdi Modric. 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 Modric kaleci. Bir tutmayı versen ne olacak bu oğlum? Rakitic kullanıyor şimdi. Rakitic kullandı. Jelavic vuramıyoruz. Sırna, Brandao. Araya girdiler. Brandao. Corluka. Aferin oğlum. Strinic ne yaptın ya? Corluka. Bas. Aubameyang. Aubameyang. <laughs> Aubameyang.
Hemen engellendin koçum. Hemen engellendin.
Güzeldi bence. Temiz müdahale. Lemoine. Kapat. Corluka kırmızı yedi. Gerginlik.
Bak ilk Türkiye'ye duyuran Sinan Engin oldu.
Ya Mevlüt yeter, telefonu kıracağım ya.
İlk Sinan abi.
Mevlüt yeter ya. 150 tane resim ettin ya.
Sinan abi. Dur dur bir dakika dur.
Yeter ya.
Rasim dur.
Dur be Rasim ya.
İlk Türkiye'ye duyuran Sinan abi oldu.
Ya yeter ya.
Sinan abi ne dedi? Dedi ki Emre Yapar bayılır öyle.
Mevlüt değil mi? Mevlüt ya bin tane ya.
Bir Sinan
Oğlum ben niye böyle başladım? Sırna yolladı Mandzukic'e. Mandzukic Nicola Bodmer, Lemoine, Lemoine, Bodmer, Clement, Perrin. Rakip top çeviriyor. Ayağınızı kırarım bak. Beni sinirlendirmeyin.
O Nicolita. Al lan. Ve <laughs> 2-0.
Kim lan bu?
Son dakikalar var
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
ya. Lan. Oğlum adam süper güç açtı lan. Duvarın içinden geçti. Evet abi. Betül kapıyı kapat. Ben. Evet arkadaşlar. Yine bot koyuyor. Bildiğiniz gibi bot yine koydu. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Daha fazla pes 2013 videosu için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz beyler.